Bir basamak kavramı sorusu. X, Y ve YX iki basamaklı doğal sayılar olursa denilmiş. Aşağıdakilerden hangisi X, Y'nin alabileceği değerler toplamıdır diye sorulmuş. X, Y 10x artı Y'dir. Altındaki X X'tir. Altında da 32 var. Yani şu yüksekliği biz 10x artı Y artı X artı 32 yazabiliriz. Diğer yüksekliği ise ki bu da aynı zamanda suyun, yani su bulunan kabın yüksekliğidir. Şurayı da aynı şekilde yazabiliriz. 10y artı x artı y artı 92. Sonra sadeleştirmeler var. Burada bir x, y var. Burada da bir y var. Burada bir x var. Burada da bir x var. Sonrasında denklemde bilinenleri bir tarafa, bilinmeyenleri bir taraflara topluyoruz. 10x solda kalıyor. 10y'yi sola alıyoruz. 32'yi sağa alıyoruz. Çünkü 92 daha büyük. Yani 32 sağa eksi olarak geçiyor. 10x eksi 10y eşittir 10 çarpı x eksi y eşittir 60. X eksi y eşittir 6. Yani onlar basamağı birler basamağından 6 fazla olan sayılara yazacağız. Bunlar 93, 82 ve 71. Hocam 60 olmaz mı? Olmaz. Çünkü 61 iki basamaklı sayı iken 06 bir iki basamaklı sayı değil. X, Y ve YX iki basamaklı sayı dediği için 60 olmaz. Bunları topladığımızda 3, 2 daha 5, 1 daha 6, 9, 8 daha 17, 7 daha 24, 246 cevabına ulaşmış oluruz.